Miyase İlknur. Herkes kemalini söyler. Utandım. Şahsım adına değil, ülkem adına utandım. Oy vermesem de, eleştirsem de oturduğu makam tüm ülkeyi temsil eden bir makam. Ekonomiyi kötü yönetebilir, dış politikada yanlışlar yapabilir. Bunların telafisi var. Seçimle gönderirsin, olur biter. Ama ülkemi birinci derece temsil edilen makamda oturan bir kişi anayasal hakkını kullanarak gösteri yapanlara sokak argosunun en bayağısı bir kelimeyle hakaret ediyorsa bu ayıp sadece onun değil hepimizin. Umarım Cumhurbaşkanı'nın kullandığı bu kelime dış basında yer almaz. Beğenmesek de, eleştirsek de o makamda oturan bir kişi dış dünyada bizi temsil ediyor. Kendi vatandaşlarına sürtük kelimesini layık gören bir cumhurbaşkanı ülkemizin saygınlığını nasıl temsil edecek? En merak ettiğim Cumhurbaşkanı'nın bu ağır hakareti konusunda eşi, gelini ve kızlarının ne düşündüğü. Cumhurbaşkanı daha önce de küfür ve hakaretleri muhaliflerine boca etmişti. TRT ve yandaş kanalların bu konuda bir tavır almasını beklemiyoruz zaten. Ama ben muhalif kanalların yerinde olsam Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını yayımlarken ekranın bir köşesine artı 18 notunu sabitlerdim. Milletin çoluk çocuğu var. Bu kötü kelimeler filmlerde bipleniyor. İyi de konuşmasında hangi hakareti ve küfrü kullanacağı önceden kestirilemeyen ve Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları canlı yayımlandığı için böyle bir bipleme yapmak da mümkün görünmüyor. AKP dezenformasyon yasasının gerekçesini güya sosyal medyada yalan paylaşımların önüne geçmek amacıyla çıkarıldığını öne sürmüştü. Peki Cumhurbaşkanı'nın hala Gezi direnişi sırasında söylediği camide içki içildi yalanına abanmasını ne yapacağız? Camide içki içildiğine ilişkin bir görüntü var mı? Bir tanık var mı? Yok. A Haber ve FETÖ medyasının eline bir boş bira kutusunu alıp caminin her köşesinde taşıyıp görüntülemesi dışında. Türk filmlerinde esas olanın cebine ya da arabasına esrar konması bile daha inandırıcı. Polisten can havliyle kaçan biri hangi ara bira alacak ya da içecek? İktidar medyası Erdoğan'ın sürtük kelimesi karşısında suspus. Cumhuriyet tarihi boyunca pek çok cumhurbaşkanı ve başbakan gördük. Turgut Özal ve Çiller dışında argo ve cinsellikle ilgili bir söz duymadık. Erdal İnönü, Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal hakkında bir takım iddialarda bulununca dönemin başbakanı Turgut Özal, torunu Turgut'u kastederek İnönü bizim Ahmet'le uğraşıyor. Ahmet biraz ağır gelir, daha ufağı var, küçük Turgut var, onunla uğraşsın dediğinde olay olmuştu.
Özal'ın bu sözlerine İnönü, bu seviyesizliği halk değerlendirecek diyebilmişti ancak. İnönü bugünleri görseydi, Özal'ın bu seviyesiz sözünü hayli masum ve edepli bulurdu. Herhangi bir konuda bireysel tavır alamayan yandaş medya mensupları, saraydan atılan işaret fişeğine bakarak onunla uyumlu bir duruş sergiler. Çoğunlukla da sarayın sık sık tavır değiştirmesi karşısında aynı kıvraklıkla dönüş yapamayanlar ofsayta düşerler. Cumhurbaşkanının dili, parmak sallaması, had bildirmesini bile taklit eder, kendi meslektaşlarına aynı dille sataşır, parmak sallar ve had bildirmeye kalkışırlar. Hepimizin vergileriyle ayakta duran TRT'nin ana haber sunucusu Ersoy Dede'nin, meslektaşı Berna Laçin'in Bebek sahilinin geldiği durumdan duyduğu kaygıyı dile getirmesi üzerine verdiği yanıt tam bir edepsizlik örneği. Yuh ki yuh! Siz nasıl bir ailede yetiştiniz, küfürden başka verecek bir yanıtınız yok mu? Kimi antolojilerde Pir Sultan Abdal'a, kimisinde Şah Hatayi'ye, bazılarında ise Turabi Baba'ya atfedilen dizelerle bitirelim yazıyı. Pir Sultanım doğan aylar, geçinir yoksullar baylar. Herkes kemalini söyler, incinme gönül incinme. Miyase İlknur.